Keen.
Hevesli, istekli.
Keep.
Saklamak, tutmak.
Keep out.
Dışarıda bırakmak.
Kettle.
Tencere, kazan, su ısıtıcı.
Ketchup.
Ketçap.
Key.
Anahtar.
Keyboard.
Klavye.
Kick.
Tekme, tekmelemek.
Kid.
Çocuk, takılmak, dalga geçmek.
Kidnapping.
Adam kaçırma.
Kill.
Öldürmek.
Kind.
Çeşit, cins, nazik.
Kindly.
İyiliksever, iyi.
Kindness.
Nezaket, kibarlık, iyilik.
King.
Kral.
Kiss.
Öpmek, öpücük.
Kitchen.
Mutfak.
Kite.
Uçurtma, çaylak.
Knee.
Diz.
Knife.
Bıçak.
Knock.
Kapı çalmak, vuruş.
Nut.
Düğüm, ilmek.
Know.
Bilmek.
Knowledge.
Bilgi, ilim.
Known.
Bilinen.